İki katlı integral test soruları yedi. Bu videomuzda iki katlı integral konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Sınırları belli bir biçimde bir iki katlı integral verilmiş, sonucu nedir diye soruyor. Bir iki katlı integralde sınırlar verilip de sonucu nedir diye sorulursa öncelikle integrali alabiliyor muyuz diye bir deneyerek başlarız. İntegrali alabiliyorsak sırayla integrali alır hesaplarız. Eğer ki bu sırada integral alınamıyorsa integral alma sırasını değiştirme fikrine geçeriz. Veya burada sınırlarında çember, yarım çember denklemi varsa o zaman da kutupsal denklem, kutupsal dönüşüm uygulayarak bu çift katlı integrali çözmeyi deneriz. Şimdi bakalım y'ye göre integral alacağız. Bu ifadenin y'ye göre integrali kolay mı? Hem burada y var, hem burada y var. Bu kısmi integral ile alınabilir belki. Laptü, fakat kaç defa laptü alırız üst üste emin olamadım. Fakat bu ifadenin, içerideki ifadenin x'e göre integrali kolay alınabilir mi onu düşünelim. X'e göre integral almak çok kolay. Bu sabit sayı olduğu için eğrinin x'e göre integralini alırken eğriyi aynen yazar, üstünün türevine böleriz. İntegral alma sırası değiştirme sorusu. Bunu anladık. Teşhisi yaptığımıza göre tedaviye başlayalım. Birinci adım, integralin sınırlarını çıkartacağız. X ve y'nin sınırlarını çıkartıyoruz. X'in sınırları sıfırdan bir bölü dörde kadar. Y'nin sınırları ise iki kök x'ten bire kadar. Biz şimdi burada bizim çevirmek istediğimiz hedefimiz sayı sınırı y'ye, sınırı y'ye, fonksiyon sınırı x'e gelecek. Sınırı x'e. Öncelikle bunu çizmemiz lazım. Bu şekilde bir değişimi sağlayabilmek için. Çizerken fonksiyon sınırından çizim başlanır. Fonksiyon sınırından iki tane fonksiyon elde edeceğiz. Bir buradaki y eşittir iki kök x fonksiyonu, bir de y eşittir bir fonksiyonu. Bizim alan bununla bunun arasındaymış. Y eşittir iki kök x, y eşittir kök x'in çizimini ezbere biliyor olmalıyız. Şöyledir y eşittir kök x'in çizimi. iki kök x bunun iki katına çıkartılmış halidir ama görüntüsü değişmez. Bizi çok detaylar ilgilendirmiyor. Kaba taslak çizimler lazım bize. Y eşittir iki kök x diyelim buna. Bir de y eşittir bir doğrusu var. Onu da çizelim. Bu da y eşittir bir doğrusu. Bizim alan, bu integral alma bölgesi iki kök x ile birin arasında. Bununla bunun arasında. Peki nereden nereye kadar? İşte bu x sınırı da nereyi tarayacağımızı söylüyor bize. Sıfırdan başlıyor. bir bölü dörde kadar. Burası bir bölü dört mü? Bakalım. Y yerine buraya gittim. biri koydum. Burası bir. biri götürdüm, y yerine koydum. ikiyi bu tarafa bölü olarak geçirirsek bir eşittir iki kök x. ikiyi bölü olarak geçirdik. Kök x eşittir bir bölü iki oldu. Karesini aldık. X eşittir bir bölü dört. Evet. Burası bir bölü dört ile eşleşiyormuş. Sıfırdan bir bölü dörde kadar iki kök x ile birin arasındayız. Bizim integral alma bölgesi burası. Artık sınırları kolayca değişe, değiştirebiliriz. İkinci adıma geçiyoruz. Farklı bir renge geçelim. Sayı sınırını y'ye taşıyacağız. Bizim buradaki alan y'de nereden nereye değişiyor? Sıfırdan başlıyor, bire kadar gidiyor. Y sıfırla bir arası olacak. Devam ediyoruz. X nereden nereye değişiyor? Sol sınır fonksiyonundan sağ sınır fonksiyonuna. X'in değişimi soldan sağa doğrudur. Y'nin değişimi aşağıdan yukarıya doğrudur. X'e fonksiyon sınırı getireceksek sol sınır fonksiyonumuz x eşittir sıfır bu. Sağ sınır fonksiyonumuz x eşittir. Burada x'i yalnız bırakacağız. Kök x eşittir y bölü iki, karesini alırız. X eşittir y kare bölü dört. X eşittir y kare bölü dörttür. Sıfırdan y kare bölü dörde kadar gidecek. Tamam. Şimdi integrali hazırlayabiliriz. Bu integralimizin yeni hali dışarıda sayı sınırımız sıfırdan bire, içeride fonksiyon sınırımız sıfırdan y kare bölü dörde. Bu integral alma sırasını değiştirdiğimizde içeriye hiçbir değişiklik olmaz. Olduğu gibi yazıyoruz onu. Y üzeri beş, e üzeri x, y kare. Buradaki integral alma sırası değişti artık. Dy dx'ti, dx dy oldu. Ve buradaki ifadenin x'e göre integrali oldukça kolaydır. Y üzeri beş sabit sayı zaten. Sıfırdan bire. Y üzeri beş çarpı e'liyi aynen yazıyoruz. Üssünün türevine bölüyoruz. X'e göre integral aldığımızı unutmayalım. X'e göre türevini alıyoruz üssün. X y karenin x'e göre türevi y karedir. Bunda y kare bölü dört ve sıfır koyacağız dy. Bununla bu sadeleşti. Burada bir y küp kaldı. Sıfırdan bire y kare bölü dördü koyacak olursak buradaki x yerine Y küp çarpı e üzeri y kare bölü dört koyduk. Y üzeri dört bölü dört olur. Tamam. Eksi sıfırı koyacak olursak x yerine y küp çarpı e üzeri sıfır olur. Dy. Devam ediyoruz. Sıfırdan bire y küp çarpı e üzeri y üzeri dört bölü dört. Burası y küp dy. Şuranın integrali kolayca alınabilir. Burada değişken değiştirme yapmamız lazım. Şunu iki integrale ayıralım. İkisini ayrı ayrı yapalım. Sıfırdan bire y küp e üzeri y üzeri dört bölü dört dy eksi şunun da integralini alalım. Y üzeri dört bölü dört diyelim şuna. bir ve sıfır koyalım. Onu şu kenarda bitirelim. bir koyduk. bir bölü dört eksi sıfır koyduk. sıfır. Buradan bir bölü dört gelir. Şu eksisini dahil etmeden işlemini yaptım. Tamam, burası bir bölü dört çıktı. Şurasının işlemine geçelim şimdi. Y üzeri dört bölü dörde u diyeceğiz. U eşittir y üzeri dört bölü dört. Du bölü dy eşittir. Üst başa geçer, üst bir azalır. dört y küp bölü dört olduğundan dörtler gider. Du eşittir y küp dy olur. Y küp dy bizim için du. Y üzeri dört bölü dört de u. Bu integral e üzeri u du oldu. Alacak olursak integrali e üzeri u'nun integrali e üzeri u'dur. U dediğimiz şeyi yerine getirip geri koyalım. E üzeri y üzeri dört bölü dört. Bunda bir ve sıfır koyuyoruz. bir koyduk. E üzeri bir bölü dört. sıfır koyduk. Eksi e üzeri sıfır. Bir de bizim burada neyimiz var? Hadi şunu bir bitirelim burada. E üzeri bir bölü dört eksi bir oldu. Bir de burada eksi bir bölü dördümüz var. İkisini birleştirelim şurada. E üzeri bir bölü dört eksi bir eksi bir bölü dört. Buradan da sonuç olarak e üzeri bir bölü dört eksi beş bölü dörde ulaştık. Bakalım şıklara. A şıkkı. Oldukça detay işlemler gerektiren bir soruydu. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.